AK Parti Genel Merkezi tarafından Adıyaman'da düzenlenen Teşkilat Akademisi başladı.
Atılması zorunludur. Yoklamalar genel merkez tarafından kontrol edilecek.
Bu hikayenin kahramanı sensin mottosuyla Türkiye Petrolleri Konferans Salonu'nda düzenlenen Teşkilat Akademisi eğitimleri açılış konuşmalarıyla başladı.
Aslında kendimizi yeniden davanın içinde bulacağı bir çalışmadır. Bu çalışmadan dolayı Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Şenbey'e, Adıyaman Ar-Ge Başkanımız Şerif Yıldırım ve ekibine bu güzel çalışmayı, salonu, her türlü gayreti ortaya koyduk, koyup da bizleri bu hazır hale getirdiklerinden dolayı da hasreten teşekkür ediyorum.
Teşkilatın her kademesinden kişilerin katıldığı eğitim iki gün sürecek. AK Parti Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı tarafından düzenlenen eğitimlerle birbirinden farklı konularda on konuşmacı iki gün boyunca eğitim verecek.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Açılışta konuşan AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, AK Parti'nin yirmi yıllık tarihinde teşkilat mensuplarının bir başarı hikayesi yazdığını belirterek, genel merkezimiz tarafından başlatılan ve iki gün sürecek olan akademi Adıyaman'da başlatıldı dedi.
Bu hikayenin kahramanı sensin mottosuyla Teşkilat Akademisi'ni genel merkezimiz iki günlük olarak Adıyaman'ımızda başlattı. Bunun öncesinde üç günlük olarak biz genel merkeze gittik. İl başkanları düzeyinde bu çalışmamız yürüdü. Asıl e, çalışmamız şudur. Teşkilatın bütün kademelerinin sahada e, bugüne kadar bir hikaye yazdılar. yirmi yıllık bir hikaye var ve bu hikayeyi sahiplenip hep birlikte e, kendi inanç ve ideallerimiz doğrultusunda e, şekillenen bir yapı. Bu yapıda e, Türkiye'ye de örnek olmak, teşkilatın da bu yükü en fazla yüklenen ama bir o kadar da eğitim noktasında da eksiğini gideren bir e, teşkilat yapısına dönüşmesiyle ilgili genel merkezimizin bir çalışmasıdır.
Belediye Başkanı Süleyman Kılınç ise açıklamasında bu hikayenin kahramanı sensin sloganıyla başlatılan Teşkilat Akademisi'ni gerçekleştiriyoruz. Bu sloganı çok önemsiyorum. Her insanın çok önemli olduğunu, her insanın niteliğinin olduğunu bize gösteriyor diye konuştu.
Evet, e, biraz önce de bahsettiğimiz gibi Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı'nın tertiplemiş olduğu, düzenlemiş olduğu Teşkilat Akademisi çerçevesinde bu hikayenin mod, e, kahramanı sensin sloganıyla bir eğitim programları düzenlendi. Şu an e, dışarıdan e, beş on tane konuğumuz var. Hepsi de kendi sahasında yetkin. Buradaki amaç e, hem teşkilatların yeniden şaha kalkması, e, Varsa ufak tefek tozlanmaların, bunların kaldırılıp yeniden dediğim gibi bir şahlanma dönemi ve AK Parti'nin de sürekli ayakta durmasının, Cumhurbaşkanımızın sayesinde ayakta durmasının en büyük, biraz önce de bahsettiğim gibi en önemli nedeni Cumhurbaşkanımızın çağı, günü, insanları iyi okuması ve AK Parti'nin dinamik olması. Bu bizi yirmi yıldır ayakta tutuyor. Bundan sonra inşallah e, uzun süre ayakta tutacak bir e, bakış açısı ve bunun da tabii eğitimlerle doldurulması lazım. Şu an eğitimler veriliyor. E, buradaki en önemli şey de e, bu hikayenin kahramanı sensin sloganı e, insana bir aşk, bir heyecan, bir şevk, bir e, celadet veriyor. Dolayısıyla e, her insanın önemli olduğunu, her insanın kendisini önemli görebileceği e, bu e, teşkilat çerçevesi içerisinde e, bu anlamda bu eğitimleri hakikaten çok önemsiyorum. E, tekrar biraz önce de söyledim, yolumuz doğru, liderimiz doğru. Dolayısıyla bize düşen bu misyonun gereğini yerine getirip Cumhurbaşkanımızın yükünü almak, onun yük olmak değil, onun yükünü almak. Dolayısıyla bu hikayenin kahramanı sensin sloganın da esas buna matuftur. İnsanların bireysel sorumluluk alması, teşkilatın bireysel sorumluluk alması, e, bireysel beklentileri bir tarafa bırakıp daha çok memleketi düşünen bir vizyonla bir bakış açısı getirmek. Ben bunu çok önemsiyorum.
Daha sonra program konuşmalarla devam etti.
Ar-Ge Genel Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Teşkilat Akademisi, Bu Hikayenin Kahramanı Sensin adlı programı Adıyaman'da icra etmenin gururunu yaşıyoruz. Aynı zamanda burada teşkilatlarımızın kendisini yenilemesi, moral ve motivasyonu yükselmesi, sahada daha iyi çalışabilmesi için genel merkezimizin yapmış olduğu bu eğitim çalışmasından bütün arkadaşlarımızın büyük bir özenle, büyük bir şevkle dinleyip, salonunda karabalığından belli olduğu gibi arkadaşlarımız bu konuda her türlü bilgiye, birikime sahip olup iki bin yirmi üç hedeflerine doğru teşkilatlarımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Bununla alakalı e, ilgi alakalarından dolayı genel merkezden gelen bütün abilerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.